Günde üçüncü saldırı bu. İlk ikisi peş peşe gerçekleşmişti. Ukrayna üstlendi. Bununla ilgili ne biliyoruz ya da öngörünüz nedir?
Şimdi Karadeniz'in güvenliği konusu bizim açımızdan son derece önemli.
Önemli.
Bunu defaatle hem Sayın Cumhurbaşkanı hem Dışişleri Bakanlığı üzerinden açıklamıştık. Kaldı ki hemen şunu eklemek gerekiyor. Savaş başladığında 2022 yılı itibariyle Türkiye Montreux Boğazlar Sözleşmesi kapsamında üzerine düşen bütün yükümlülükleri, hukuki bağlamlarını her birini dikkatli bir şekilde uyguluyor. Neticede iki aktör arasında devam eden bir savaş süreci burada söz konusu ve bu savaş süreci içerisinde bizim açımızdan en önemli nokta şiddetin tırmanmaması, savaşın bölgeye yayılmaması ve aynı zamanda da bunu sağlarken uluslararası arabuluculuk formülünün yanı sıra denizlerdeki güvenliğin sağlanması noktasında Türkiye hareket ediyor. Şu ana kadar evet ara ara biz benzer saldırıların olduğunu görmüştük fakat şunu belirtmek gerekiyor. Bu saldırıların son günlerde bu kadar artması aslında endişe verici bir gelişme.
Tabii.
Bunu söylememin temel nedeni de saldırılar doğrudan sivil gemileri hedef alıyor ve yani genel olarak Montreux kapsamında da uluslararası hukuk bağlamında da bakacak olursak sivil gemiler, ticari anlamda hareket eden gemiler hedef alınmaz.
Hı hı.
Bu bir uluslararası hukuk ihlalidir. Şimdi burada bizim karşımıza çıkan çerçeve de sinemanın zaten hem Montreux bağlamında hem uluslararası güvenlik bağlamında, bölgesel güvenlik bağlamında, ticari taşımacılık bağlamında, çevre sorunları, gıda krizi, enerji krizi gibi o kadar çok alt başlık açacak bir sorunsal haline gelebilir ki işte bunun önlenmesi gerekiyor ve burada tarafların çok itidalli bir şekilde sürece riayet ederek ortak bir alan bularak ilerlemeleri gerekiyor.
Ukrayna'nın kendince gerekçesine bu saldırıyı düzenlerken elbette hani savaş ancak.
Sinem Hanım, şimdi şuna dikkat çekmek istiyorum ben. Ukrayna'da en büyük konulardan bir tanesi son dönemlerde karşımıza çıkan 28 maddelik barış planı.
Hı hı.
Şimdi Trump'ın barış planı ortaya çıktığı an itibariyle biz birkaç sorunu daha görmeye başladık. Bunlardan ilki Zelenski yönetiminin büyük bir baskı altında olması ve bir taraftan ülke içerisinde zaman zaman da karşımıza çıkan yolsuzlukla alakalı gelişmeler.
Evet, sıkışmışlığı diyebilir miyiz Zelenski'nin?
Yermak en son. Kesinlikle haklısınız. Kesinlikle. Yani hem yolsuzluk durumu ya da işte bununla alakalı devam eden süreçler var. Ama bir yandan da Ukrayna halkının artık savaşa dair devam ettirebileceği moral, psikoloji, ekonomi, yani hiçbir anlamda dayanağının kalmadığını görüyoruz. Temmuz ayı içerisinde bir anket yapılmıştı Gallup şirketi tarafından. Burada insanların artık barış istediğini gördük. %69 oranında müzakereyle mümkün olan bir barış istediklerini söylüyorlardı. Yani bu daha çok yeni. Temmuz'dan bugüne kadarsa sahadaki gelişmeler inanılmaz derecede değişti diyebiliriz. Rusya yavaş ama olabildiği kadar elini güçlendirecek şekilde ilerlemeye çalışıyor.
Geçtiğimiz günlerde Sayın Hakan Fidan'ın dikkatini çektiği bir konu vardı. Bu bir yıpratma savaşı haline geldi dedi. Sadece iki aktör açısından değil. Bugün bakacak olursak artık Karadeniz'de de bir güvenlik sorunu oluşturması bölge anlamında büyük bir yıpratma savaşını bizim karşımıza çıkarıyor. Zelenski için şimdi önündeki formüllerden biri acaba hani böyle belki biraz komplo var ya da sesli düşündüğümüzde şu noktaya gelmiş olabilir.
Hı hı.
Hem içerideki siyasi desteğinin azalması, hem uluslararası alanda özellikle Avrupa'nın desteğinin azalması, hem de Amerika'nın zaten Rusya yanlısı tutumları karşısında tutunacak bir dal arıyor ve bu nedenle de Karadeniz güvenliğini mi tehlikeye atıyor acaba diye sorgulamak gerekiyor. Çünkü son dönemde çıkan yabancı basındaki paylaşımlara da bakacak olursak Ukrayna'dan insansız hava araçlarıyla bu saldırıların yapılmasının arka planında çok fazla sorgulamanın ortaya çıktığını görmeye başladık. Karadeniz'in güvenliğinin tehlikeye atılması, dediğim gibi sadece bölgesel değil küresel sonuçlar doğurabilecek bağlamlarda okunması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü burada hem ticaret hedef alınıyor hem de Sinem Hanım enerji hedef alınıyor. Enerjinin hedef alınması belki bugün sadece biz tankerler ya da işte gemiler özelinde görüyoruz. Ama yarın öbür gün boru hatlarının hedef alınmayacağının bir garantisi var mı?
Yok.
Sanırım bunu sormak gerekiyor.
Evet. Şimdi bu görüntüye sebep olan biraz da Avrupa'nın tutumu, yaklaşımı diyebilir miyiz? Hatta Avrupa da istiyor bunu desek.
Kesinlikle haklısınız. Ben zaten sürecin başından bu yana şunu düşünmemiz gerektiğini defaatle söylüyorum. Birincisi 4 yıla yakın bir süreçtir devam eden bir savaş var. Bu vekalet savaşı değil artık. Bu tıpkı Birinci Dünya Savaşı'nın sürdüğü zaman kadar ilerleyen ve Avrupa ile Rusya'yı doğrudan karşı karşıya getiren bir savaş. Ne yazık ki burada ipotek altına alınan Ukrayna halkının geleceği, bölge halkının geleceği, milyonlarca insan yerinden edildi. Binlerce insan hayatını kaybetti. Bu sayının milyonları geçtiği de söyleniyor ama raporlar tabii ne kadar doğrulanabilir? Şu an an itibariyle bunu söylemek zor. Fakat şunu biliyoruz, 4 yıla girecek olan bir savaş sürecinden bahsediyoruz ve bu 4 yılın getirdiği şey sadece şiddet, bölgede istikrarsızlık ve uluslararası hukuk normlarının çiğnenmesiyle bunun diğer bölgelere sirayet ettiği bir durum. Yani bugün Gazze'de gelinen süreci, Sudan'da gelinen süreci ya da Afrika'nın, Orta Doğu'nun diğer bölgelerinde yaşanan süreçlerin her birini uluslararası hukuk normlarının erozyona uğramasıyla okumamız gerekiyor. Ve bu çatışma alanları arasında maalesef ki yayılım etkisi gösteriyor. Avrupa'nın yapması gereken Trump'ın ortaya koyduğu 28 maddelik barış planı ise bunun üzerinde mutlak suretle anlaşmalara odaklanmaktı. Çünkü sürecin başından bu yana Türkiye bunu yapıyor.
Evet.
Türkiye bu süreç içerisinde her iki tarafı da dinliyor. Her iki tarafın istekleri üzerinden bir barış için uğraşıyor. Fakat eğer bizim elimizde böyle bir barış noktası varsa hani şunu belirtmek gerekiyor. En kötü barış savaştan iyidir diyoruz. Çünkü artık burada akan kanın durması gerekiyor. Fakat bu kabul edilebilir bir barış mı Sinem Hanım? Kesinlikle değil. Altını kalın böyle çizmek gerekiyor. Bu kabul edilebilir barış olmayacak. Ama burada makul olarak uzlaşılması gerekiyor. Yoksa görüyoruz ki şu an itibariyle Karadeniz'e ulaşan bir çatışma alanı yarın öbür gün Akdeniz'e inmeyecek bir potansiyele sahip değil diyemiyorum.
Evet, yani Karadeniz'in güvenliği tehlikede yorumunu yapabiliriz artık bu saldırıdan sonra. Şimdi peki sonuca giden yol bu 19 maddelik, artık sanıyorum şu an 19 son haliyle, siz de biraz açarsınız belki.
Kesinlikle.
Bu plandan mı geçiyor?
Aslında bu plandan geçmiyor. Bence daha adil, hakkaniyetli bir barış planı olabilir. Hatta şunu söylemek gerekiyor. Biz 2022'den bu yana arabuluculuk yapmak için, tarafları uzlaştırmak için epey bir efor sarf ediyoruz. İstanbul'da kurulan masadan bir ateşkes çıkması gerekiyor ki sonrasında bir barışa gidelim. Bu hızlı bir barış. Bu Trump'ın istediği bir barış. Bu Rusya'nın istediği bir barış kısmen. Ama Ukrayna gerçekleriyle okunan ya da Avrupa'nın içinde olduğu bir barışın kesinlikle değil. Avrupa hala silahlanmaya devam ediyor. Askerlik yapısını değiştirmeye uğraşıyor. Ukrayna'yı kendisi için kırmızı çizgi aldı. Avrupa'nın güvenliği Ukrayna'dan geçer yaklaşımı var karşımızda ve hala savaşın devamlılığı noktasında ilerleniyor. Şimdi 28 maddede özellikle bence üzerine odaklanılması gereken birincisi Ukrayna'nın egemenliği konusu, Rusya'nın küresel sisteme yeniden kazandırılması ki G7'ye geri dönecek, G8 olacağı söyleniyor. Üçüncüsü de Ukrayna'nın toprakları ile ilgili. Biz 19 maddeye indirilen bu 28 maddelik Trump barış planında şunu gördük. Avrupalı aktörler iki konuyu açıkta bıraktılar. Ukrayna'nın egemenliği, ikincisi de Ukrayna'nın toprak bütünlüğü. Bunu parantez içerisine almışlar sanki ve burada işte hem Zelenski hem Trump'ın yapacağı görüşmede şekillensin yaklaşımıyla hareket ediyorlar.
Hı hı.
Yani şunu söyleyebiliriz, an itibariyle 19 madde bize de Avrupa'nın Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne dair yaklaşımının çok da olumlu olmadığını gösteriyor. NATO üyesi olmayan bir Ukrayna, askeri anlamda sınırlanan bir Ukrayna formatı bizim karşımıza çıkıyor. Yani günün sonunda geldiğimiz bağlam bu. Ama bir yandan da aynı Avrupa şunu yapıyor. Ukrayna'daki savaş üzerinden hala öteki söylemleriyle, hani dedim ya Birinci Dünya Savaşı kadar sürdü neredeyse bu savaş. Hala o şekilde hareket ediyorlar düşmanlıklarla ama burada uzlaşı sağlanmadıktan sonra yani bu çatışma alanları sona ermeyeceği gibi bölgesel ve küresel etkileri daha da artacak. Enerji sorunu, gıda sorunu, çevre sorunu.
Hı hı.
Mesela geçtiğimiz günlerde ilk olduğunda yani bu saldırılar Bizim karşımıza çıkan tankerlerin hedef alınmasıydı ya da enerji taşıyan gemilerin hedef alınmasıydı. Orada ufak bir sızıntı nelere mal olacak? Bu düşünüldü mü acaba çevresel olarak? Düşünülmedi. Düşünmüyorlar çünkü. Ama çok büyük sonuçları olabilir. Biz 1986'da Çernobil'i yaşadık. Karadeniz komşusuyuz biz. Ve bölgenin enerji noktasında hani böyle petrol bağlamında kirlenmesi ya da bir çevre kirliliği bütün Karadeniz'e, oradan da Akdeniz'e sirayet edecek bir konu.
Fazla mı cüretkar Zelenski, Ukrayna? Yani Zelenski'nin hırsının sonucu mu biraz da bu?
Yani bu soruyu yanıtlamanın zor olduğunu düşünüyorum Sinem Hanım. Çünkü kimse sanırım ülkesini bu kadar derin bir savaş sürecini devam ettirecek şekilde bu noktaya getirmek istemeyecektir. Bir yandan da şunu görmek gerekiyor. Kendi ülkelerini savunuyorlar. Savaş dediğimiz alan o kadar farklı bir gerçeklikle karşımıza çıkıyor ki hani kimsenin bu durumda olmasını istemeyiz. Zaten Türkiye bu noktada her iki tarafın da masaya oturması için uğraşıyor. Şimdi Ukrayna'nın karşısında bulunduğu gerçeklik masada olmadığı, menüde olduğu bir gerçeklik.
Hı hı.